Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir tarhana çorbası yapacağız. Öncelikle tenceremize iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı dökelim. Ardından bir yemek kaşığı salçamızı ilave edip güzelce karıştıralım. iki diş ezilmiş sarımsağımızı ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Ardından bir yemek kaşığı nanemizi de ekleyelim. Ve üç buçuk yemek kaşığı tarhanamızı koyup güzelce karıştıralım. Bir dört beş dakika kadar karıştıralım arkadaşlar bu şekilde. üç çay kaşığı kadar tuzumuzu da ekleyelim. Dileyen daha az koyabilir, tuz sevmiyorsanız. Daha sonra pul biber ve karabiberimizi ekleyelim birer çay kaşık. Yine güzelce karıştıralım. Bu şekilde beş altı dakika kadar karıştırdım. Ardından altı su bardağı soğuk suyumu ilave ediyorum. Kaynayana kadar da ara ara karıştırıyorum. Böylece altına sarmamış oluyor tarhanalar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıcaklık arttıkça kıvamı da daha koyulaşıyor. Altı kısık bir şekilde on beş dakika kadar kaynadı. Servise hazır hale geldi. Eğer sizler de tarhana çorbası yapacaksanız muhakkak bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Sağlıkla kalın.